Vonex Şirketler Voleybol Ligi Kadınlar Kategorisi kura çekimine hoş geldiniz. 12. sezonun grupları birazdan belli olacak. Kura çekimini yapmak üzere Türkiye Voleybol Federasyonu İstanbul İl Temsilcisi Sayın Erdal Fındık hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz mi hoş bulduk diyelim. Bu sefer siz bizi ağırlıyorsunuz.
Siz hoş geldiniz.
<laughs> Voleybol Federasyonu İl Temsilciliğinde hocam.
<laughs> Bizim evet. Yeni sezon hepimize hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Kazasız belasız güzel bir sezon olsun diyorum.
Teşekkür ederim hocam. Kura çekimine geçmeden önce şimdi kadınlar kategorisinde özellikle dünya zirvesindeyiz. Tabii önemli olan zirveye çıktıktan sonra zirvede kalabilmek ve bunun arkasında görünmez yüzlerce kahraman var bu projenin arkasında. Onlardan biri de sizsiniz. Çok ciddi zaman harcıyorsunuz voleybol için, voleybolun gelişmesi için. Bununla ilgili de birkaç cümle rica edeyim sizden.
Teşekkür ederim. Özellikle altyapılar çok önemli biliyorsunuz. Biz İstanbul İl Temsilcisi olarak özellikle altyapılara çok önem veriyoruz. Altyapıdan sporcular yetişiyor biliyorsunuz. Başarı buradan geliyor zaten. Tabii sadece biz değil, bütün ekip. Tertip kurulumuz, hakem kurulumuz, hakemlerimiz, antrenörlerimiz, kulüplerimiz. Herkes bu iş için bir emek harcıyor. Herkese de çok teşekkür ederim. Size de çok teşekkür ederim. Voleybola katkılarınızdan dolayı. Başarılar diliyorum.
Hocam, kura çekimine geçmeden önce sohbet ederken yaklaşık İstanbul'da takım sayısının 1700'e çıktığından bahsetmiştiniz. Müthiş bir rakam ve tabii bunun organizasyonu, hakem organizasyonu tamamen sizlerde. Çok zor bir süreci yönetiyorsunuz. Biz de size başarılar diliyoruz yeni sezonda.
Teşekkür ederim.
Evet, kura çekimine geçeceğiz. Önce bir detaylardan bahsedelim. Kadınlar kategorisinde 15 tane takımımız var. Beşerli 3 gruba ayrılacaklar. Bu takımlar 5 tane kategoriye ayrıldı. Nasıl ayrıldı? Takımların son 5 sezonki performans tablosuna göre kategorilere ayrıldı. Yani şu, son 5 yılda katıldıkları hem grup maçları hem de eleme maçlarındaki başarılardan oluşturulan puan tablosuna göre ayrıldılar. Kategorilerde hangi takımlar var? Birinci kategoride Türk Telekom var. 10. sezonun şampiyonu. Turkcell 5 kez final oynadı. Bir kere de şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Aralıksız devam ediyor. Hem erkeklerde hem kadınlarda Vonex Şirketler Voleybol Ligi'ne katılmaya 7. sezonda, yani 2017-2018 sezonunda şampiyonluk sevinci yaşamıştı. Ve birinci kategorinin diğer takımı KPMG. KPMG çok defa ilk 4 arasında kaldı. Geçen yıl o sene bu sene dediler ve şampiyonluk kupasına uzandılar ve birinci kategoriye yükseldiler.
İkinci kategoride biraz ara vermişti Eczacıbaşı topluluğu. Bu sene tekrar bizlerle birlikte Arçelik. Arçelik'te 9. sezon yine Burhan Felek'te kupa kaldırma sevinci yaşayan takımlarımızdan ve Anadolu Sigorta. Üçüncü kategoride QNB Finans Bank var. O da ligin renkli ekiplerinden. Türkiye İş Bankası. Aslında oyuncular sürekli bizlerle birlikte her yıl farklı isimle, grup şirketlerinden farklı isimlerle katılıyorlar. Bu yıl yine Türkiye İş Bankası adıyla sahada olacaklar. Ve geçen senenin dikkat çeken takımlarından Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları'nın sultanları 3. kategoride. 4. kategoride şampiyon apoletli bir takımımız daha var. Vodafone. Vodafone 5. sezonda şampiyonluk ipini göğüslemişti. Hocam bilmiyorum hatırlar mısınız o zaman 2011 yılıydı sanırım. Mercedes-Benz'le bir final oynamışlardı. Tiebreak seti 14-2'den 14-14'e geldi.
14.
Daha sonra son iki sayıyı alan Mercedes-Benz Türk o nefes kesen maçta şampiyonluğa uzanmıştı.
Evet, çok çok güzel bir maçtı.
Muhteşem bir maçtı. Şişecam ve P&G 4. kategori takımları ve 5. kategoride ailenin yeni üyeleri var. Hoş geldin diyoruz onlara da. Decathlon, Nestle ve Odea Bank ekipleri 5. kategori takımları. Hocam kura çekimi şöyle gidecek. Birinci kategoriyle başlayacağız. A1, B1, C1'i çekeceğiz. Daha sonra ikinci kategoriye geçeceğiz. Şöyle bir detayımız var. İkinci kategoride yer alan Anadolu Sigorta, üçüncü kategoride yer alan Türkiye İş Bankası ve dördüncü kategori takımı Şişecam. Bunlar grup şirketleri, grup iştirak şirketleri. Bu sebeple hepsi de ayrı kategorilerde ve ayrı gruplarda olacaklar. Anadolu Sigorta ve Türkiye İş Bankası'nın grupları belli olduğunda Şişecam aslında otomatikman diğer gruba yerleşmiş olacak. İlk kategoriyle hocam kuramıza başlayacağız. Hocam birinci kategori takımlarımız şöyle bırakıyorum. A1'i çekeceğiz. Kameraya da hocam gösterebilirsek. A grubun birincisi Türk Telekom.
Türk Telekom,
Türk Telekom A grubunun birincisi oluyor. Şöyle şöyle atayım hocam ben. Şimdi B grubunun birincisi belli olacak.
Turkcell,
Turkcell B1'e yerleşti. Turkcell ekibimiz.
Ve KPMG de C grubunun birincisi oluyor. Takımlarımız kategorideki sıralarına göre denk geldi hocam. O şekilde yerleştiler. Şimdi ikinci kategori takımlarına geçeceğiz. Eczacıbaşı, Arçelik ve Anadolu Sigorta. Bakalım Anadolu Sigorta hangi gruba gidecek? Şimdi yine A2 olarak devam ediyoruz.
Eczacıbaşı.
Eczacıbaşı topluluğu A grubunun ikinci takımı oluyor.
Arçelik.
Arçelik. Arçelik de B grubunun ikinci takımı oldu ve Anadolu Sigorta C grubuna yerleşti. Yani bu şu demek oluyor. Eğer A ve B'yi çektiğimizde, eğer Türkiye İş Bankası çıkmazsa A'yı çektiğimizde B grubunu otomatik yerleştireceğiz demek.
Evet, Anadolu Sigorta.
Hocam direkt kategori sırasına göre çekiyorsun <laughs> maşallah.
Evet. Sıralama bozulmadı.
Evet. C grubu. Şimdi bakalım şöyle bir topları karıştıralım hocam. Bunu belli edeceğiz şimdi. Bakalım hangi ekip olacak? Türk Hava Yolları.
Türk Hava Yolları.
Yani hocam şu demek oluyor. Türk Hava Yolları A grubuna yerleştiği için B grubuna Türkiye İş Bankası otomatikman yerleşmek zorunda. Eğer oraya çıkarsa kaydıracağız. Böylelikle B3'te QNB Finans Bank olacak.
İş Bankası.
Evet, zaten denk getirdin hocam kuramızı. Türkiye İş Bankası B grubuna yerleşti ve kalan ekibimiz QNB Finans Bank, QNB Finans Bank da C grubuna yerleşmiş oldu. Şimdi dördüncü kategori takımlarına geleceğiz. Dördüncü kategoride Şişecam hocam otomatik olarak A grubuna yerleşmiş olacak. Çünkü B grubunda ve C grubunda İş Bankası ve Anadolu Sigorta takımlarımız var. Biz şöyle yine bir kuramızı çekelim. B grubunun aslında kurasını çekmiş olacağız şimdi. Çünkü A grubuna Şişecam denk gelmek zorunda.
Otomatik yerleşti. Evet.
Evet ve Şişecam hocam.
Şişecam.
Tebrik ediyorum.
<laughs> Yakalıyoruz ya.
<laughs> Direkt A grubunda yakaladın hocam. Şişecam A grubuna yerleşti. Aslında doğal bir kura olmuş oldu. Otomatikman yerleştirmeye gerek kalmadı. Ve B grubu.
Evet.
PNG ekibi B grubunun 4. takımı oldu. Ve son ekibimiz de Vodafone. Vodafone'da C grubuna yerleşiyor.
C.
Vodafone'da C grubuna yerleşmiş oldu. Ve son kategorimiz ligin yeni ekipleri. Ligin yeni ekipleri.
Odea Bank.
A grubunun 5. takımı Odea Bank oldu. A grubunun 5.si Odea Bank. Nestle ve Decathlon kaldı.
Nestle.
Nestle B grubunun 5. ekibi oluyor. Nestle. Ve son ekibimiz Decathlon C grubunun 5.
Decathlon.
takımı olarak yerleşiyor. Böylelikle gruplar belli oldu. Müsabakalar 4-5 Kasım haftası başlayacak. 15.30 sonrası başlayacak. Semih Erden Spor Salonu yine bize ev sahipliği yapacak. Yeni zeminiyle, yepyeni zeminiyle ilk müsabakalarımızı oynayacağız. Semih Erden de ayrıca bu hafta açılıyor kapılarını merhaba derken yine aynı zamanda yeni zeminiyle Fonex Şirketler Voleybol Ligi'ne de merhaba diyecek. Tüm takımlarımıza sakatlıktan uzak keyifli bir sezon diliyoruz.
Evet, başarılar diliyoruz.
Hakemlerimize de hakem şansı diliyoruz.
Teşekkürler.
Şimdiden hocam destekleriniz için tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Başarılar diliyorum.
Hafta sonu ilk maçlarla görüşmek dileğiyle program gün içinde yayında olacak.
Hayırlı olsun.